Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız devam ediyoruz. Bugün Windows kurulumundan kaldığımız devam ediyoruz. Şimdi bugün arkadaşlar Windows XP kurmuştuk diğer bölümde. Bu sefer Windows Vista kuracağız. Şimdi Vista'yı başlatıyorum. Reklam geldi. Hemen çıkalım. Onu sizden çıkardım. Evet, hadi bakalım Windows Vista kurulumumuz bakalım eğer XP gibi aşağıda olmazsa Allah. Bas lan. Hadi be. Ulan vay. Sizler benim yaptığınız halde çok rahat basarak Windows 7'ye başlatabilirsiniz. Burada Windows 7 gibi, Windows'un 7'nin kopyası gibi ama siz Windows 7 görmediğiniz için ben bu Windows 7 videosunu Windows 7 benziyor. Aynı. Eğer bir tane Windows 7 ise, gerçek Windows 7 ise bu da kopyası benzer. Mavi ekran verdiyse bu ekran gelecektir büyük ihtimalle. Güvenli moda gittiği zaman bu gelecektir. Şimdi kurulumumuz başlıyor. Burada böyle geldi Windows 7. Windows'un kopyası bunlar arkadaşlar. Yanımda şu an bilgisayar var. Şu an siz göremiyorsunuz. Yine bilgisayar var arkadaşlar. Biz orada göremiyorsunuz. Evet, Windows kurulumu, Windows Vista kurulumumuz başladı. Hadi bakalım, Place Beat. Hadi bakalım. Kurulum başlıyor. Selamünaleyküm. Kimse selamünaleyküm başlamaz. Windows Vista demiş. Şimdi burada doğru seçiyor. Ben next geçiyorum. Windows kabul etmeyip geçiyorum. Geçiyoruz. Bekliyoruz. Biraz düşünelim. Evet, buradan hafızası seçip Next butonuna tıklıyorum. Evet, burada Installing Windows şeyi var. Yani bu XP'ye çok benzemez, farklı indirme seçenekleri var arkadaşlar. Bu indirerek hadi koyacağım. Evet arkadaşlar, bu Windows Vista grubu Windows 7'ye benzer ama siz yüklemediğiniz için. Windows 7'de bunun gibi bazı kurulum.
Çıkılmıyor sanırım. Çıksak. Hadi lan çıksaydı. Şöyle deneyeyim. Hadi be oğlum olmaz. Bu ne acaba? Yok açamıyorum. Şimdi o da böyle bassam yine başlayacağım. Tamam. Şimdi arkadaşlar kanalımıza abone olup daha fazla içerikler değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar diye bir iki video önce arkadaşlar YouTuber'la ölüm anlarını çekmiştim. Hile öldürdüğü anları çekmiştim. Daha fazla onlar için abone olabilirsiniz. 10 abonede bu çok aşırı kaliteli. Şu an 700 video çekiyorum. Ay kalite gitti. Kalite gitti. Bir dakika. Heh. Arkadaşlar bu iPhone tablete benzemez mi? Kopya işte. Acaba şu şekilde olsa bir 10 saniye bekleyelim mi? Hadi. Bekleyelim biraz. Benim veri değişimi yok burada. İnşallah PUBG Mobile'la Mobile yükleyelim. Ses nerede? Bak kameraya girelim şimdi ya. Şans atsam. Bir. Ay çok sinirli var o zaman sinirlenmeyin diye ben kapatıyorum. Şimdi. Bunu çevir desem. Yine siz sinirlenirsiniz diye ben bunu kapatayım. Arkadaşlar belki bir Windows kaç olur bilmiyorum. Belki Windows M kurabilirim. Windows M kurulumunda şunu açık tutacağım. Şöyle çevir açık tutacağım. Eğer siz bunu sevmediyseniz bu çeviri çekmeyeceğim hiç. Bu arkadaşlar yeni anket yaptım. O ankete kesinlikle katılmayı unutmayın. Videoyu yükledikten sonra size arkadaşlar bir anket bırakacağım.
Video yükleyince anket gözükmeyecektir. Çünkü ben tabletten indiriyorum arkadaşlar. Ben bu anketi bilgisayarda yaptım. Bu video yüklendikten sonra bir 15 dakika, yüklendikten 5-10 dakika sonra anket linkleri katacağım. Oradan da anketimize katılabilirsiniz. Gerekli alanlardan hepsi gerekli. Yeter gereksiz, yeter gereksiz. Ya. Bekle bekle. Oho. Arkadaşlar biz böyle yapamayacağız yoksa Windows 7 bunun kopyasıdır ya. Çıksak. Hadi be çık. Ama Windows 10 kursaydı daha iyiydi. Öf. Çok seviyorum Windows 10'u. Evet. Hayır, bu gözükmesin. Sevmiyorum. Hadi oğlum. Windows gözükmesin. Ya televizyonda işte telif yemeyiz. Şu Windows logosu gördüm. Neyse şunu. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. O zaman aşımını fazla mı büyüttüm acaba ses ya? Kısma kısma. Şu an sesim kısılmıştır. Kıstım zaman. Hadi be oğlum. Senin bekleyeceğiz. Keseceğim videoyu artık ha. Windows XP daha hızlı diye biliyorum. Siz yine başlattı. Megan da sevmiyor. Abi bu sakın hiçbir yere dokunmayın. Bunlar bir açacaktır. Sakın hiçbir yere dokunmayın. Tuşlara basmayın. Tabii bu da bu uygulama demiyorum. Gerçek bir şeyde bu kuruyorsanız Windows Vista sakın bir basın. Diğer o uyarı da basmayın. Evet, bekliyor. Şimdi bir şarkı çalarsam telif edeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, bekliyoruz.
Bir kardeş. Windows XP daha çok şey istiyordu ya sanki. Bilmiyorum, Windows 7'de Windows 7 en süper işi isteyenlerden bir ikincisi arkadaşlar. Windows 7 yüklemenizi öneririm ama artık kesinlikle yüklemenizi önermiyorum pek. Çünkü bazı güncellemeler kapandı. Sonra teknik destek kapandı. Yani bir başka versiyon gelecektir. Evet. Complete install diyor. Evet, fare değişti gördüğünüz gibi. Şu an indirme tamamlanıyor diyor. Hadi be oğlum. Hadi. Şimdi senin gibi bekleyeceğiz ya. Genellikle bu ya hızlı gidiyor. Yani bir tane bu 6 saat sürecek arkadaşlar ya. Ya bu ne ya? Videoda 6 saat 10 dakika 15 dakika oluyor. Gene bir 6 saat oluyor. Bu ne? Yani Windows kurmayı sevmiyoruz. Ne yapalım?
Çocukları içeri alma ha. Baban aradı mı hiç? Bak aradıysa Roza ablanı ara ya da şeyi ara, tamam. Roza ablanı ara, Roza ablan evde. Ona göre. Kapıyı mı anne?
Hı hı. Tamam. Evet arkadaşlar, kamera arkası gösterdim. Yani kamera arkası yani ne alaka? Bunlara basmayın arkadaşlar sakın.
Basmayın yani. Tamam. Çok mutlu değil. Niye bu yavaş gidiyor lan? Niye bu yavaş gidiyor? Böyle değil. Uy, başım koptu. Kopacak. Hadi bakalım arkadaşlar. Gene bu. Geldi. Resmi seçiliyor. Parola falan filan. Ben yazıyorum bir şey. T yazıyorum. Parola yazayım. Parola marola geliyor ama ben parola yazıp geliyorum arkadaşlar. Neden ben rastgele gireyim. 1905 yazıyorum. Ben ya bu değil ya. Neyse. Üstü işte 1 2 3 4 olsun. Çok mu zor? 2 3 4. Olsun işte ha, Allah Allah. Üstü bir köpek olsun. Yok ya, kare olsun yeter. Yok yok ya. Bu çok güzel. Ne istedim? Edit PC. Duvar kağıtları bu güzel. Eski fotoğrafını yazıp geçiyorum. Evet, burada Aspect Letter diyorum ben çünkü siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu. Aspect Letter diyorum. Bunu diyorum. Bunu da yazmıyor next deyip. Burada work ya da ev, public location falan filan. Ben public location'ı geçiyorum. T dedi. Start dedim. Ben niye yüksek yapmamışım? Şimdi yükseltti. Bunu yapıyor. Belki sizin bilgisayarınızda böyle yapmıyor olabilir. Bu sesi gelmiyor. Geliyor mu? Welcome. Evet arkadaşlar.
Uy. Evet arkadaşlar. Bu videomuzda Windows Vista'yı bu şekilde kurduk. Bakalım resmimiz doğrulanmış mı? Evet, 50 T olmuş. Şimdi bunun oturumunu bir kapatalım. Lan. Oğlum. Aman. Kapatsan şaşardım zaten. Oğlum bassana. Basmıyor. Kafanız basmıyor. Biz de kafam basmıyor. Oğlum inan ben kapatıyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde Windows 7 Vista kurdum. Home Premium yazıyor ama öyle bir öyle. Bu şekilde arkadaşlar yapmış olduk. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.